Biz sıkıntı çektik, çocuğumuz çekmesin diye onları konfor ortamında büyütüyorlar. Konfor ortamında da insanın yetenekleri gelişmiyor. Hayatın gerçekleriyle yüzleşe yüzleşe çocuk büyür. Onun için şu anda anne babalar çocuğunu eğer büyütmek istiyorsa burada yani okul bu konuyu okulun vermesi lazım artık. Aile toplum vermiyor ve internet tam tersine virüs sokuyor aileye. Küresel virüsler bizim toplumumuza, ailemize girdi artık. Bu girdiği için buna karşı bizim muhakkak antikor geliştirmemiz lazım bu virüse karşı. Yani sözünde durmak, böyle yalan söylememek, dürüst olmak, çalışkan olmak, iyicil olmak, iyi insan olmak.
Hı.
Mesela bir insan yetiştirirken yani iki paradigmayla yetiştiriyoruz bir insana. Zeki olsun, çalışkan olsun diye yetiştiriyoruz. Şu anne baba da öyle yetiştiriyor. Şu andaki eğitim sistemi de öyle yetiştiriyor.
Evet.
Zeki olsun, çalışkan olsun. Çocuk mesela zeki oluyor, çalışıyor, çalışıyor, kimya mühendisi oluyor. Bilgisayar mühendisi oluyor, zeki oluyor, çalışkan oluyor. Tam eğitim sistemimizin şu andaki istediği bir insan. Mezun olduktan sonra kimya mühendisi gidiyor, sentetik esrar üretiyor. Bilgisayar mühendisi gidiyor, hackerlık yapıyor.
Hı hı.
Demek ki bak zeki ve çalışkan olmak yetmiyor. Demek ki ona bir de iyi insan olmayı öğretmek gerekiyor.